on üç yıllık evliyim, iki çocuğum var. Eşimle görücü usulü evlendik ama hiçbir zaman sevemedim. Bu evliliği nasıl sürdürebilirim, ne yapmalıyım demiş seyircimiz.
Şimdi e, öyle insanlar var ki muhatabı sevecek ama diliyle kendinden uzaklaştırıyor. Hareketleriyle kendinden uzaklaştırıyor. Kötü davranışıyla kendisinin sevilmesine engel oluyor. Böyle olunca sevememesi de hani bir noktada sürekli yaklaştığınız zaman size e, canınızı acıtacak şekilde konuşan, sizi aşağılayan bir insanı zaten e, hani içiniz ısınmadan evlenmişsiniz. Hı hı. Sevme niyetlerinizi, gayretlerinizi de inkıta uğratıyor, yarı yolda bırakıyor gibi olur. Şimdi şunu bilelim. Her insanın ama her insanın sevilmeye değer özellikleri vardır. Hı hı. Her insanı sevebiliriz. Ama bizim zihnimizde kriterler varsa, bana şöyle davranırsa severim. Şunu yapmıyor ki nasıl seveyim? Şöyle şöyle değil ki keşke şöyle olsaydı da sevseydim gibi kendi kriterlerimizi e, öne alıp şahsımızın değerli olan yönlerine odaklanmazsak sevme şansını kaybederiz. Ama muhatabımızın mutlaka yani hiç şeksiz şüphesiz Allah'a iyi gelen, kullarına iyi gelen yönleri vardır. Biz o, yön, o yönlerine odaklandığımızda Ya Rabbi sen bu beyefendiyi bana nasip ettin. Demek ki bu, bu bir kader, ee, sen bunu bana nasip ettiğine göre o zaman buradan bir hayır çıkaralım, buradan bir iyilik çıkaralım e, diye düşünebiliriz. Bir de görücüyle, görücü usulüyle evlenmek sanki hanımefendi için söylemiyorum da aklıma geldiği için onu da içine alarak aynı zamanda hanımefendiyi de içine alarak söylüyorum. Ee, yani olmaması gereken bir şeymiş de olmuş, yani ne yapalım, görücü usulüyle evlendik. Ee, yapılan araştırmalarda flört yaparak evlenenlerin daha çok boşandığı söyleniyor. Aile tavsiyesiyle, görücü usulüyle evlenenlerin evliliklerinin daha uzun sürdüğünü araştırmalar gösteriyor. Yani yazılan tezleri okudum.
Evet.
O yüzden ben de görücü usulüyle evlendim ama görücü usulüyle evlenmek demek benim yüzümde peçe vardı. O beni hiç görmedi, ben onu hiç görmedim. Ondan sonra evlendiğimiz gece birbirimizi gördük olmuyor. Görüşüyoruz, konuşuyoruz ama başkaları tanıştırmış oluyor. Önemli olan yani o esnada görüyorsun, konuşuyorsun. Senin de bir iraden var. Cüzi irade sınırları içerisinde sen de kendi sorumluluğunu alacak bir yetki kullanıyorsun orada.
Kader mahkumu gibi mi görüyorlar kendilerini insanlar?
Yani olması gereken olmadı ya. Görücü usulüyle evlendik gibi. Sanki bunun bir olmaması gereken bir şeymiş de ama onlara öyle nasip olmuş gibi. Sanki flört ettiği zaman evlendiğinde kendisi seçmiş. Ama burada seçtirilmiş gibi bir algılama var. Ben bunu doğru bulmuyorum.
İrade dışı bir eylem gibi görülüyor sanırım.
Evet, yani e, yeteri kadar tanımadan evlendik gibi. on senede flört etsen, evlendiğinde gerçek insanın yapısı ortaya çıkar. Bu kendisini gizlediği için değil. Daha önce de söylediğimiz evet. gibi altını çizerek söylüyoruz. Evlilik hukuku dışarıda yaşanmadığı için, evin içinde yaşandığı için insan gerçek yapısını o zaman ortaya koyuyor. Tabii hoşlanmadığımız yönler olacak benim eşimde, eşimin bende. Ama ne yapacağız? Bunların olabildiği kadar aza indirmeye çalışacağız. İyi yönlerimizi o kadar geliştireceğiz, o kadar güzelleştireceğiz ki muhatabımız böyle olumsuz özellikleri, ya onun şu şu yönleri o kadar güzel ki at arkaya gitsin, o da üstünde durmaya değmez desin.
Evet.
Onları gözünde küçümseyecek kadar iyi yönlerimizi geliştirelim. Bazen e, ben aceleciliğimi değiştiremiyorum, tez canlılığımı değiştiremiyorum. Ama kabul ediyorum. Olabildiği kadar kimi zaman başarıyorum, kimi zaman başaramıyorum. Ama ben buyum yani, bu bir mizaç. Öyleyse hani elimizden geleni yapacağız ama bir kısmı kalacak. Değiştiremeyeceğimiz şeyler de olacak. Ama biz bir insanda var olan iyilikleri odaklanıp sevmeyi istersek severiz. Benim kayınvalidemi sevdiğim gibi. Bunun için ben çok uğraştım. Çok dua ettim. Çok sadaka verdim. Çok ağladım. Allah'ım sevmemi nasip et. Sevgisizlik yüreğime çok ağır geliyor diye. Ben kayınvalidemi sevmeden yapamadım da eş sevmeden nasıl olur? O yüzden e, hanımefendi belki e, yanlış bir yöntem uygulamış olabilir ya da hiç yöntem denememiş, kendiliğinden bu oluşsun e, diye düşünmüş olabilir. Hiçbir şey kendiliğinden oluşmaz canım güzel hanımefendi. Sizin sevmeyi talep etmeniz, sevilecek yönlerini görmeniz, ilaveten seviyormuş gibi davranmanız gerekiyor. Bunu doğru anlamak adına söylüyorum. Bir insan içinden gelmese bile yapması gerektiği şeyi yaptığında daha sonra o onun duygularını etkiliyor, düzeltiyor ve gerçekten sevmesine yardımcı oluyor. Ben kayınvalidemi annem gibi görerek annemmiş gibi davrandım. Birisi ne dedi biliyor musunuz? Aa dedi, ben öyle iki yüzlülük yapamam dedi. Bir dakika ya, bu iki yüzlülük değil. Ben birisine ben şöyle çok iyiyim, çok hasım ya da benim şöyle şöyle özelliklerim var diyeceğim. Normalde öyle olmayacak. Yüzüne güleceğim, arkasından konuşacağım. Bunlar iki yüzlülüktür. Ben sevmek için çaba sarf ediyorum ya, alkışlanacak bir şey bu.
Evet.
Yani insanların olaylara bakışları çok farklı. Çok, mesela bazı videolarıma öyle yorumlar geliyor ki, çok değil bunun, az oluyor ama bir daha o videoyu seyrediyorum. Evet. Bakıyorum ki ben doğru söylemişim. O yüzden insanların neyi nasıl algılayacağı hakkında biz bir şeyde bulunamayabiliriz. Ama ben onları da ciddiye alıyorum. Hı hı. Haklılık payı var mı diye yeniden gözden geçiriyorum. Eğer yanlışsa o videoyu kaldırırım ben. Hı hı.
O zaman da duacı olurum. İyi ki bunu uyardınız derim. İyi ki benim yanlışımı fark ettirdiniz derim. Ya ben her an değişmek üzere kendimi hazır hissetmeliyim. Ben insanım. Ben dünkü aklımı beğenmiyorum. on seneki aklım değil, yok şu anda. Ben şimdi yeni bilgilerle konuşuyorum. Dolayısıyla e, insan karşısındakinin sevilebilecek değerde bir insan olduğuna inanırsa ve onun e, kendisini sevdirecek yönlerini öne alırsa ve seviyormuş gibi davranırsa Allah'ın sevdireceğini düşünüyorum.
Yani sevgi emek istiyor velhasıl.
O kesin.
<laughs> Evet.
O kesin. Ama oluyor yani. Hı hı. Ya ben yok yani yoktu bende.
Evet.
Yoktu ama oldu. Allah Allah verdi. Allah verdi. Neyin peşinde koşarsak Allah alem. Hani Allah vermeye de bilir şüphesiz. Hani ben yaptım verdi diye bir şey yok. Allah ikram etti. Vermeye de bilirdi ama verdi. Ben diyorum ki o yolda yürü. Onun için yapacağın şeyler varsa yap, sadakalar ver, dualar et. İyi yönlerini gör. Mutlaka seviyormuş gibi davran. Allah sevdirir. Yani ben buna inanıyorum.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.